Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Minişler Saklambaç oynuyor. Yani sizlerle karşınızdayız. Şimdi ben hemen başlamak istiyorum. Evet başlayalım. Minişler saklambaç oynuyor. İyi seyirler. Saklambaç oynamaya ne dersin? İyi fikir. Hadi oynayalım. Kim yumacak? Taş, kağıt, makas. Tamam. Taş. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Ben yendim. Hadi yum. Of, tamam. Kaça kadar yumacağız? Bence 15 yeterli. 20 olsa. Tamam, 20 olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, ebe. Saklanmayan ebe. Bakalım neredesin? Atlar da olabilir. Bakalım. Arkadaşlar özür dilerim. Bakalım burada mısın? Ya da burada mısın? Yoksa burada. O zaman geriye tek bir yer kalıyor. Gördüm seni. <laughs> Ebe ebe. Ebeledim seni. Ebeledim seni. Yuppi de yuppi ebeledim seni. Yalnız oyunun amacını biliyorsun değil mi? Kazanmak ya da kaybetmek önemli değildir. Evet aslında o da doğru ama ben de seni yendim işte. Çünkü ben senden daha büyüğüm. Hayır, bir kere biz ikiziz. O da doğru ama ben senden bir yaş daha büyüğüm. Yani bir saniye daha büyüğüm. Ya of aman ya. Hadi neyse sen de bir çeneni kapat da yummaya başla. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Bakalım neredesin?
Hop. Altta değil. Şuraya baksam. Örümcek gibi yapışmıştım. Beni görmedin. Şurada bekleyeyim de bakayım beni görecek mi buradan. Burada mısın? Yoksa burada mısın? Orada. Ya nereden çıktın? Hihi, ben seni ebeledim. Şimdi nereden çıktığımı söyleyemem. Tamam mı? Nereden çıktığımı söyleyemem çünkü oyunun sırrı bu. Tamam o zaman iki tur daha oynayalım sonra bitirelim. Zaten uyku saatimiz gelmiş. Dişlerimizi falan fırçalayacağız. Tamam o zaman. Hadi. Son turda bir dakika, bence son tur olsun. Tamam, son tur olsun. 4 bölüm oynadık. Aynen, yarın devam ederiz. Ay, şöyle kalkayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Neredesin? Bu sefer seni bulacağım. <laughs> Ben de şu tarafa gitti. Arkadaşlar bir dakika. <laughs> Yine tavana yapışmıştı. Beni yine bulamadı. Şöyle bekleyeyim de yine. Allah Allah. Nerede acaba? Bir de üste bakayım. Yine ebelemiş ya. Uf. Ya nereye saklanıyorsun? Söylesene artık. Çok özür dilerim. Söylemeyeceğim işte. İşin sırrı bu zaten. Hem ben söylesem bile sen o hareketi yapamazsın. Bak bu da sana ipucu olsun. Bakayım tahmin edebilecek misin? Yok bilemedim. Yarın söylersin tamam mı? Tamam ama yarın tahmin edersen sana bir gün süre veriyorum. Ya ama akşam. Bir gün yarın olmuyor yani. 2 gün olacak. Bugünü sarmasak. Yo öyle bir şey yok, bir kere bir gün işte. Yarın akşama kadar zamanın var. Tamam.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.